Küçük çoban. Bebeğini de kucağına al. Bak hala küstü ya la. Telefona çekiydin.
Küçük kızlar.
Kız sıpa yarın görün kocayınca görün bu resmi.
He he. Cennet Hazal.
Azal.
Cennet Hazal bak hele kızım.
Av şey al bana eline bebe al küçük çoban.
Bebe al, değneğin elin al hadi. Hadi kızım.
Ha. Vallahi.
Yakar kıran belki de hadi. <laughs>
Ha bebeğini de al kızım eline aferin. Hadi geçileri gütmeye gitsen.
Hadi geçire gitmeye git hadi.
Anam görüyor musun işte çobancılığın işi bu.
Ha. Arada dön geri.
Ah geri dön şimdi bak göz de bu yana.
Geri geri dön dön dön. Cennet Hazal.
Kız sıpa gidiyorsun öyle başını aldın.
Biraz dön. Geri gel ha. Ha. Gel bunu aşağı.
Bunun yarısı Azeri yarısı Türk. Baba tarafı Türk, ana tarafı Azeri. Biraz haylaz oldu. Ana tarafına mı çekmiş neymiş? Ama çobancılık iyi yapıyor arkadaşlar.
Ha gel lan gel lan. Gel kız.
Çobancılık iyice maşallah çobancılığı.
Bebeğin oldu.
Koyunları moyunları yaymış bak böyle. Azeri çoban isteyen varsa bunu verebiliriz yani.